Bir sorun çıkmadı değil mi?
Ne gibi? Ha, haberleri mi diyorsun?
Evet. Paparazilere çıkmışız. Arkadaşlar söyledi.
Evet ama sorun yok.
Kocan görmedi yani.
Yo, gördü ama bir şey söylemedi.
Öyle mi?
Plaj plaj plaj. Tülin Derman dün gece ölümden döndü.
Aynı şeye mi bakıyoruz?
Sanırım evet yani. Yine yalan haberler yani daha önce de böyle yüzlercesi yapıldı. Asla astarı olmayan.
İyi de sen bana yalnızım demiştin.
Doğru, öyle dedim. Evet, öyle dedim çünkü evlilik yıl dönümümüzü unutunca sen e, çok sinirlendim ve böyle kafamı dağıtmak için bu toplantıyı ayarladım. Sonra zaten olanlar gayet tatsız. Öyle hastaneye gidince ve seni de orada öyle üzgün görünce bir... Bilmiyorum yani söylemek istemedim.
Ne gerek var ki? Zaten bunlar hep bizim başımıza gelen şeyler yani.
Evet, aynen öyle. Benim hatam bence, özür dilerim. Yani bilseydim gerçekten başında söylerdim.
Ortaklardan biri mi?
Yok, daha önce de söylemiştim ya ben sana e, Cem Bey, Sayarlar Turizm'in C E O'su. Yani zaten e, bütün çizimler için onun onayına ihtiyacımız var. <clears throat> Evet. Bak Cem, benim eşim böyle haberlere çok alışıktır. Yani beni yüzlerce kişiyle çektiler zaten. Ama hiçbirinin aslı astarı olmadığı için malum.
Yani iş toplantısı olduğuna inandı diyorsun.
Evet. Zaten iş toplantısıydı. Hazırsan çıkalım mı? Melda bizi bekliyor çünkü.
Olur.
Cihan Hocam hayırdır? Dalıp gitmişsin.
Hiç şöyle bakıyorum şeye.
Bak sana bir haberim var. Bu Marmara Koşusu'nun kayıtları var ya, onlar başlamış.
Yemin et.
Vallahi evet. İstersen Zeynep'e bir an önce haber verelim, kaydını yaptıralım.
Olur tamam.
Tamam.
Sağ ol.
Sen de sağ ol.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.